Merhaba sevgili satranç sever arkadaşlar. Bugünkü videomda birkaç tane oyun sonu taktikleri, sorular hazırladım. Bu sorulardan ilk sorumuz, gördüğümüz soru kale fil, kale ata karşı bir oyun sonu karşımızda duruyor. Şimdi konum olarak baktığımızda konumda tabii ki rakibin siyah kalesi bir kötü konumda kalmış. Ama fili biraz iyi. Fazla konumlarda diyoruz tabii ki kale ile fil, at ile kaleden iyi oynuyor. Ama gördüğümüz konumda ne olmuş? Rakibin kalesi bir kötü konumda kalmış. Bunun gibi konumlarda çok fazla taktik de çıkmıyor ama şimdiki gördüğümüzde direkt çok iyi bir taktik kazancı var. İşte bu rakip fil A3 almak istiyor ama bizde şöyle bir kuvvetli hamlemiz var. At D6. İstek basit. At E8'den şah çekmek ve kaleni düşürmek. Aslında şah çekmesek de zaten kale düşüyor. Rakip almak zorunda. Alsa da E çarpı D6'dan sonra kalesi düştü. Tabii ki soru kolay. İki hamlelik ama biraz etkili sorular. Şimdi ikinci sorumuza geçtiğimizde ikinci soruda biraz farklı olmuş. Burada siyahta vezir ata karşı, beyazda vezir fil var. Şimdi fazla bunun gibi vezirle at, vezirle filden iyi oynuyor. Şimdi bu konumda ne olmuş? Siyahın H3 piyonu var. Çok iyi bir durumda. Bir de çok iki hamleden vezir çıkmak üzere. Burada diyelim vezir C6 aldığımızda, vezir F3 aldığımızda şah F3 var. Şimdi şah F3'ün amacı açık sürdüğümüzde G2'ni tutuyor. Bunu bir türlü şah G2 gelmesini engellememiz gerekiyor. Şimdi at E3 hamlemiz var. Şahın dikkatini dağıtıyoruz. Yani G2 gelmesini de engelliyoruz. Şah E3 alsa da almasa da şimdi fark yok. Açık açık bir vezir çıkıyoruz. Ne oynasa da. Bu da iki hamlelik soru. Ama oyun sonunda hızlıca kazanç getiren hamle. Üçüncü soru. Biz bazen nasıl oluyor? Yani vezir veya taş geri düşsek direkt kaybettik diye kendimizi oyunun biraz uzaklaştırıyoruz. Zaten kaybediyoruz diye ama sonuna kadar mücadele etmemiz gerekiyor. Her türlü konumlardan taktik şeyler çıkıyor. Şimdi bu konumda Beyaz fille kalesi var. Rakibin vezir var. Piyonları da 3-5, 3-6, 1 piyon. Siyah önde geliyor. Bir de kale file vezir var. Ama iyi taraf E7'de bir çok kuvvetli piyonumuz var. Ne yazık ki o piyonumuzda da baskı yapmış, filimize baskı yapmış. Tabii ki fil almaz, vezir çıkarız ama önemlisi E7 biz piyonumuz çok önemli. Şimdi tabii ki herkes bu fil G8 hamleyi görür. Şah G6 yok. Fil F7 gelip E8 vezir çıkıyoruz. Tempo hamleleriyle. Şah G8 de alamıyor. Kale F8'den şah çekiyoruz. Şah nereye kaçsa da E8'den vezir çekiyoruz. Tabii ki tek hamlesi şah H8. Şimdi E7'ye baskı devam ediyor. Kale F7 gibi hamlelerimize de E3, E2 piyon sürüp vezir çıkmaya gidecek. Ama bir hamlelik rakibin uzaklaştırmak için file alt hamlemiz var. Vezir istek. Şimdi vezir E6 alsa da kolayca kale F8, sonra da E8 vezir çıkıyoruz. Şimdiki soru bu da kale file karşı kale at kalmış. Ama E7 fil. E7 piyonumuz çok iyi durumda. Ama tabii ki hızlı yetişmesek direkt E7'ni kaybediyoruz. Burada tabii ki herkes H4 hamleyi görüyor. Şah H4 alırız. Şimdi örneğin şah H5 veya şah H6 gitsek kolayca H7'den mat geliyor. Onun için tek almak zorunda. Bu soruyu fazla kişilere soru verdiğimde diyor direkt at G6 şahını kaçsa da diyor kale F8 kazanıyorum. Tabii ki kazanç. Bu ne nasıl diyelim yani bilgisayara verdiğinde 2, 2,5 artı veriyor beyaz için. Ama daha 10-15 veren en iyi hamlemiz var. Tabii ki satrançta iyi hamle var, daha iyisi var. Daha iyisini bulduğumuzda direkt oyun bitiyor. Kale F5'in amacı ne? At G6'dan gelmek istiyoruz şah çekip şahını kaçtığında da kale H5'ten mat yapmak istiyoruz. Bunu engellemek için tek hamlesi var. O da kaleni vermek zorunda. Vezir at çıksak da bu filini de verecek. Sonra kale F8'den sonra çok basit kazanıyoruz oyunu. Şimdi sıradaki soru. Bu da vezire karşı bizde kale ile at var. Sıra siyahtı. Şimdi at F4 gibi şah çeksek diyelim. At F4 şah çeksek. Şah G3 var. Kale G2 şah çeksek de şah F3 var. Yani bir şey elde edemedik.
Bu konumda H3'te şansı rakibin kötü kalmış. Bunu hiçbir yere oynamaması için kale G2 hamlemiz var. Amacımız belli. Bir hamlede at F4'ten mat yapmak istiyoruz. Eğer şah G2 kalsa o zaman at E3'ten çatal atıp vezirini alıyoruz. Vezir D5 alsa bazen bunun gibi ara hamleleri de kaçırıyoruz. Direkt vezir verdi diye hızlıca alıyoruz. Tabii ki bu konumda vezir alsak da kazanç söz konusu o değil ama tabii ki bir piyon bir piyon, yani piyon alsak daha da kolay kazanç olacak. Onun için hiçbir konumlarda geriye düşebiliriz ama sonuna kadar mücadele etmek çok önemli. Satrançta belli olmaz. Nerede taktik çıkacak, nerede kazanırsın, nerede kaybedersin. Onun için mücadele etmek çok önemli. Bu konumda oyun sonu. At 2 piyona karşı rakipte at 3 piyon var. Ama rakibin A5'teki şahsı sıkışmış konumda, çok bir kötü konumda kalmış. Şimdi bu konumda nasıl hamlemiz var? Beyazda C5 hamle. C5'in amacı ne? Atı C4'e çekip A4'ten şah çekip mat yapmak. Bunu alsa mesela öyle at C4, şah B5, A4 mat geliyor. Tabii ki bunu alamaz. O zaman ne yapar? B5. Yani C4'ü engellemek istiyorsa, mat olmak istemezse tek hamlesi B5. B5 hamlesi nasıl? A3 hamlemiz var. Şimdi bu konum Zugzwang oldu. Zugzwang demek satrançta rakibin oynamak için iyi hamlesinin bitmesine Zugzwang diyoruz. Tabii ki rakibin oynayacak bir hamlesi olmasaydı o zaman pat olurdu. Ama hamlesi var. Ne yapsa da zaten kötü konuma gidiyor veya kaybediyor. Onun gibi durumlarda Alman sözü olan Zugzwang sözünü kullanılıyor satrançta. Şimdi atını bir yere oynasa at B7'den geliyoruz direkt mat. B4 gelse de A çarpı B4 mat. Oyunu beyazlar 2-3 hamle içinde çok kolay bir kazanç elde etti. Şimdi bu konum diğer gördük konumlarımızdan biraz farklı. Tabii ki vezir, kale, at, vezir, kale, file karşı. Bu konumda da tabii ki E5 bir aktif ama siyah hava deliğini açmamış. Bu problem. İki şahsı açmaz da kalmış. Burada nasıl hamlemiz var? At H6.
Tabii ki bunu alamıyor. Açmaz da. Şah H8 kaçsa. Şimdi yanlış şekilde aceleci olup davranıp at F7 alsak tabii ki o kale F7 alamıyor. Vezir E5 olduğu için. Ama at F7'imizde vezir F7'den sonra vezir E5 alsak vezir F2, şah H1'e de vezir F1'den mat geliyor. Arkada da kale var. Bunu ne yapıyoruz? Vezir E5 ile başlıyoruz. Tabii ki rakip de bunu almak zorunda. İstese almayabilir tabii ama fili gitti. At F7'den şimdi çatal geliyor. Kale F7. Alsa da kolayca mat geliyor. Yok almak yerine şah G8 oynuyorsa at E5 oynuyoruz. Sonuçta at ile piyon öne geçmiş oldu. Şimdi sıradaki son soru, sıra siyahta. Beyazın elinde iki fil var. Bizde filimiz kötü konumda. Atımız daha bir oyuna girmemiş. Rakibin E7 kalesi çok kuvvetli B6 kalemizden. F1 kaleyle de bizim F8 kalemizle rakibin F1 kalesi de yani aynı güçte oynuyor diyebiliriz. Ama beyazların taşları bir sağlam değil. Hepsi bir tarafta olduğu için tabii ki bir taşını gitmesi normal bir şey. Araları üzük olduğu için, sağlam olmadığı için. Konum olarak aslında baktığımda biraz beyaz iyi konumda gibi görünüyor geçici olarak. Bu durumda nasıl kazanç hamlemiz var? Fil F5. Tabii ki rakip fil F5'e kale F5 almak zorunda. Bunu da at E4. Şimdi amacımız çok kolay. B2 fil istiyoruz. F5 kaleni istiyoruz. Eğer kale D5 gibi hamlesine at D2 var. Sonuçta bir piyona karşı taş, yani fil aldık daha doğrusu. Yok, kale F8 alıyorum dese de şimdi şah F8 aldıktan sonra şahımız kalesini almak istiyor. Atımız filini. Fil G5 ikisini de korumak istediğinde at zaten G5'teki fili alıyor. Böylelikle kolayca beyazlar kaybediyor. Şimdi 8 tane oyun sonu taktikleri gösterdim. Yani bunlar beklemediğimiz anda her türlü oyun sonunda taktikler de çıkıyor. Önümüzdeki derslerde ve videomuzda daha farklı da oyun sonlarına bakarız. Umarım bu videomuz verimli olmuştur. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgilerimle, saygılarımla.